Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yıldızların pek küçük efradı olduğu gibi pek büyükleri de vardır. Semanın vecihini, yüzünü ziyalarından her şey yıldızdır. Semanın vecihini, yüzünü ziyalarından her şey yıldızdır. Bu neviden bir kısmı semaya zinet olmuştur. Bir kısmı da şeytanları recmetmek için semavi mancınıklardır. Semada yapılan bir recm, sema gibi en vasi dairelerde bile vuku gelen mübareze hadisesini insanlara göstermekle insanların mutilerini asilerle mübarezeye teşvike alışmıştır. İnsanı hayvandan ayıran şeylerden birincisi mazi ve müstakbel ile alakalı olmasıdır. Hayvan bu iki zamanı bir hakkın düşünecek bir idrake malik değildir.
Evet.
İkincisi gerek enfüsi gerek afaki yani dahili ve harici şeylere taalluk eden idraki kulli ve umumidir. Üçüncüsü inşaata lazım olan mukaddimeleri keşf ve tertip etmektir. Mesela bir evin yapılması için lazım olan taş, ağaç, çimento, misillü lazımlı mukaddimeleri izhar ve ihzar ve tertip etmek gibi. Binaenaleyh insanın en evvel ve en büyük vazifesi tesbih ve tahmiddir. Evvela mazi, hal ve istikbal zamanlarında görmüş veya görecek nimetler lisanıyla, sonra nefsinde veya haricinde görmekte olduğu inamlar lisanıyla, sonra mahlukatın yapmakta oldukları tesbihatı, şehadet ve müşahede lisanıyla sani hamdü sena etmektir. Tamam.
Sen bilirsin, devam edebilirsin.
Yok, siz açıklama yapacak mısınız?
Ha, istiyorsan yaparız.
He, açıklama
Sorun değil. Birincisi neydi? Ses gitmiyor. <laughs> Şimdi demek Cenab-ı Allah dedi, yeryüzünde, daha doğrusu özellikle geceleri görünen Yıldızlar var. Bu yıldızların bir kısmının özelliği, yani bazıları çok büyük, bazıları çok küçük olabilir. Mesela güneş de bir yıldızdır. Dünyamız da bir yıldızdır. Gezegen falan diyorlar ama yıldızdır hepsi. Bir kısmını özellikle geceleyin süs diye kullanıyor. Cenab-ı Allah böyle manzara olsun diye kullanıyor ama bir kısmı da bu geçen eski farklı derslerde, sohbetlerimizde çok fazla yapmıştı. Belki kısa bir ders olsun diye çok açmayacağız. Allah Azze ve Celle iş yaparken bizim gibi iş yapmıyor. Ama mesela bu ağacın altındayız diye bir ağaçla ilgili örnek vermek lazım olsa, genelde ağacın bir tane özelliği nedir Cihat Hoca? Erozyonu engelliyor. Yani millet yaparken işte diyor erozyonu engelleyelim diye ekiyorlar. Bir tane daha ne yaparlar? İşte oksijen üretir. Bir tane daha kuşlar evi olsun. Bir tane daha bizim gelsin. Bizim gelip böyle altında istirahat etmemiz olabilir. Bir tanesi daha işte Ceviz ağacı olur.
Ceviz ağacı.
Cevizin içindeki cevizin vücuda verdiği faydalar olabilir. İlâ ahir böyle çoğaltılabilir. Cenab-ı Allah da iş yaparken Azze ve Celle bizim beşer gibi değil. Yani biz bir iş yaparken genelde bir iş, en fazla 5-6 iş düşünebiliriz ama Allah da öyle değil. Demek yıldızları Cenab-ı Allah hem dünyanın döngüsüyle, yeryüzünün çekimiyle, yeryüzünün hareketiyle, acaba bizim bilmediğimiz alemlerde ne kadar irtibat var, Allah Azze ve Celle'nin ilminde, kuvvetinde, kudretinde ne özellikleri, mahiyetleri var onları bilmiyoruz. Ama bizim bildiğimiz böyle şu anda bizi ilgilendiren bir tanesi buymuş. Yıldızlar hem çok güzeldir hem de Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz ya. Kovulmuş ve taşlanmış şeytanlar ki ayet-i kerime öyle diyor Cenab-ı Allah Azze ve Celle. Diyor o cinler eskiden İslam, Kur'an'dan önce gökyüzüne gidip sema ehlinden. Yani gökyüzü derken dünya yuvarlak olduğu için biz böyle bize göre şu anda gökyüzü olur ama yuvarlak olduğu için alt taraftakilerine göre de gökyüzü aşağı olur. Dolayısıyla bize göre bir gökyüzü değil. Allah Azze ve Celle'nin ilmine göre artık orada Kitab-ı Mahfuz dediğimiz Kitab-ı Mübin orada var. Allah'ın Azze ve Celle'nin yapmış olduğu ilimler, mukadderat, daha yeryüzüne gelmeden, meydana vuku bulmadan hadiselerin Allah katındaki ilmidir orası. Oradayken şeytanlar gidiyorlar. Demek ki oradan bilgi almayı diyorlar. Cenab-ı Allah Azze ve Celle diyor onlar çıkarken biz diyor onları taşladık. Demek ki o yıldızlarla onları taşlıyor bir. İkincisi ayrı bir bölümde yine dedi. Diyor insanın en büyük mahiyeti, özelliği diğer hayvanların yani diğer canlıların dışına farklı olarak geçmiş ve gelecekle insan alakadardır. Yani insan çocukluğu da alakadardır, gençliği de alakadardır, tanıdığı, bildiği ve hiç tanımadığı ve bilmediği insanlarla da, hayvanlarla da, doğayla da, bulutlarda, yeryüzüyle de, gökyüzüyle de, gelecek ve geçmişle de alakadardır. O fakat o diğer canlılar ve Bismillahirrahmanirrahim canlı cansız her bir şey Allah'a Azze ve Celle tesbih ediyor. Fakat farklı olarak insan geçmiş ve gelecekle alakadar olduğu için akıl alakadarlığıyla birlikte insanın en mühim meselesi, en büyük vazifesi Allah'ı tesbih ve tahmiddir. Yani Allah'ı kusurlardan münezzeh kılmasıdır. Ey Allah'ım, ey Rabbim, sen her şeyi tam vaktinde, tam yerinde, yerli yerinde, uygun anda, zamanda, göze de gönle de, görünene de görünmeyene de en güzel, en muhteşem, kusursuz bir şekilde güzel halk ettin, güzel var ettin. Sen kusurlardan münezzehsin. Sende kusur, sende eksik, sende yanlış yok. Sen kusurlardan münezzehsin, hiçbir şeye muhtaç değilsin. Her bir şey sana muhtaçtır. Sen her bir şeyi en güzel şekliyle halk edesin. En güzel surette halk eden kuvvet, kudretsin. Yani Allah'sın Azze ve Celle. İkincisi tahmid de hamd etmekti. Bizim nihayetsiz aczimizle, fakrımızla birlikte hiç gücümüzün, kuvvetimizin, kudretimizin, ilmimizin, dahilimizin ve müdahalememizin olmamasına ve olamamasına rağmen bildiğimiz ve bilmediğimiz alemlerden, yerlerden, göklerden, semadan, arzdan, yerin altından, okyanusların altından, fezadan, uzaydan, ruhlar aleminden, beka aleminden, nihayetsiz ilimlerden beslendiriliyoruz. O zaman biz bu nihayetsiz aczimizle, fakrımızla beraber beslendirilirken hamd edebilmeliyiz, şükredebilmeliyiz. Ya insanın yaratılışının neticelerinden bir tanesi de şükürdür. Elhamdülillah, çok şükür. Ha mesela bu bahar vesilesiyle bu tarlada olduğumuz için söylüyorum, bahçede olduğumuz için. Düne kadar beyaz karla gelin gibi kapalı olan yerde, tam ölü gibi yerde bak Cenab-ı Allah şu anda bülbülleri, kuşları, kelebekleri, karıncaları, dünya kadar hayvanatı, nebatatı canlandırdı, hayatlandırdı. Hepsini bizim ihtiyaçlarımızı gidermek için. Bugün demin yemek yedik işte karpuz olsun, domates olsun ve diğer nimetler. Hangisini ki artık tadat ettik saymakla bitiremeyeceğimiz nimetler. Bütün bunların karşısında Allah Azze ve Celle nihayetsiz aczimizle, fakrımızla birlikte bize merhamet etti, lütfetti, ihsan etti ve en güzelinden istifade ettirdiği için hamd etmeliyiz, şükretmeliyiz. Bir de bu işler tertip dedi. O tertibi belki çok hani konu niye dağılır diye sıkılıyorum ama belki öz itibariyle bu. Nasıl bir ev yapıyorsun, ev daha yapılmadan önce hani evin bitmiş halini düşün ama da ev hiç ortada yokken ki halini düşün. Evin bitmişken ki halini de ev hiç başlamadan önce bir plan projeyle yapıyorsun. Diyoruz ki bu ev depreme dayanıklı olması lazım, soğuğa sıcağa dayanıklı olması lazım. Hırsızların, hayvanların, dışarıdan gelen harici düşmanların bize zarar vermemesi lazım, dayanıklı olması lazım. Kar geldiği zaman, yağmur geldiği zaman akıp gidebilmesi lazım. İla yatabileceğim, oturabileceğim, yemek yiyebileceğim, mutfağın, banyosunun, tuvaletinin olması lazım. Bunların her birinin giderlerinin, su ve kanalizasyon giderlerinin yapılması lazım. Bütün hepsinin hesabını, kitabını yapıyorsun. Allah Azze ve Celle de çok güzel hesaplıyor, hasip olan Allah. Bu Allah Azze ve Celle'nin hasip ismiyle beraber bizim de bu işe dikkat etmemiz lazım. İbadetlerde de bunu çok geniş, onun için diyorum dersi böyle şey yapmayalım. Çok geniş bir alanı. Ya ibadetlerde olabilir, itikatlarda olabilir, evveliyatlarda olabilir, sistemlerde olabilir, aciliyet dediği ibadetlerde hemen hedefe varmada olabilir, Kur'an'ı okumada olabilir, Kur'an'ın haşısı maşı, Kur'an'ın bir tarafı ön, çok değerli bir tarafı değersiz demiyorum ve hadislerin bir tarafı değerli bir tarafı değersiz demiyorum.
Fakat hadis-i şeriflerin bir kısmı var, amdır, umumidir. Oralar daha mühimdir, daha önemlidir, daha değerlidir. Bazı yerler var şahsidir. Oralar da bize ait değeri, önemi vardır. İlk onları da ele almamız lazım. Sen oku, olmasın biraz da bakalım.
Biraz da buradan okuyalım.
Tamam.
Cenab-ı Hakk'ın iktizaları, hükümleri, mütegayir bazı esmaları vardır. Mesela Bedir gibi bazı gazalarda ashab-ı kiram yardım etmek üzere küffar ile muharebe etmek için melaikenin semadan inzalini iktiza eden ismi melaike ile şeyatin yani semavi olan ahyar ile arzı eşrar arasında muharebenin vukuunu istibad değil iktiza eder. Evet, Cenab-ı Hak melaikeye bildirmeksizin şeytanları def veya ihlak edebilir. Fakat satvet ve haşmetinin iktizası üzerine bu kabil mücazatın müstahaklarını ilan ve teşhiri azametine layıktır.
Nasıl güzel bir şey değil. Yani gerçi Risale-i Nur Allah ondan razı olsun. Bediüzzaman Hazretleri'nin her tarafı çok güzeldir de. Burası çok önemli. Mesela Bedir Savaşı neydi? Hatırlayın diye sadece çok kısa söyleyeyim. Bedir Savaşı Müslümanın ilk savaşı. Mekke'den Medine'ye gitmişler. Medine'de yeni ordu kurmuşlar. Müşrikler çok güçlü bir sistem. Çok kadim bir topluluk. Onlar büyük bir orduyla 1000 kişilik teçhizatlı çok savaşa hazır bir ordu suretinde geldiler. Müslümanlar daha evvel hiç savaşmamış. Ordu nizamları, intizamları yok. Daha bir savaş becerileri yok daha doğrusu. Anam babam Fethullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iki ordu karşılaşınca diyor ya Rabbi seni tesbih eden, sana hamd eden, sana ibadet eden bir avuç yani 300 tane Müslüman. 300 tane Müslüman, 1000 tane müşrik. Karşı karşıya gelince anam babam Fethullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ya Rabbi sana yeryüzünde ibadet eden bu bir avuç Müslüman helak olursa kim sana ibadet eder? Cenab-ı Allah hem maddi hem manevi cenahta işi yapıyor. Şeytan dedi şeytanlar ve melaike dedi melekler. Şimdi meleklerin ve şeytanların da kendi arasında melekler sabit bir makam olmasına rağmen Allah'a ibadet etme noktasında bir makamları var. Şeytanın yani şeytanların da Allah'a cinlerden olması hasebiyle insanlar gibidirler. Onlar böyle kafirleri, Müslümanlar var. Onlar da ibadetsizlik ve küfür, nisyan, isyan yapabilirler. Allah Azze ve Celle istese aracısız, vasıtasız. Orada Allah Resulü dua etti ya hani hatırladı ya. Dedi ya Rabbi bize yardım et. Cenab-ı Allah dedi ayet-i kerimede sizin gözünüzle görmediğiniz 3000 tane melek gönderdim size.
Üstad da diyor ki Cenab-ı Allah yani 3000 tane meleği göndererek haşa aciz miydi? Hiç melek göndermeden o kafirleri böyle pıt havasız bırakamaz mıydı? Öldüremez, öldürür de. Fakat Cenab-ı Allah'ın isimleri mucibince aracı kullanıyor. Yani istese hiç kullanmaz. Bu hem kendi gücünü, ilmini, merhametini, şefkatini farklı belki sınırsız derecede demin arz ettim. Sınırsız derece hikmetleri var. İstese de onu da yapardı. Fakat Cenab-ı Allah isimlerin mucibince iş yapıyor. Yapabilir. O da onun kuvvetini, kudretini gösterir. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin acizliğini değil. Tam tersine Allah'ın kavi olan, metin olan kuvvetini ve kudretini gösteriyor, ilmini gösteriyor. Allah'ın demek ki sınırsız askerleri var. Allah istese farklı her türlü de iş yapabilirdi. Ama isimleri mucibince 3000 tane melek gönderdi orada. Hem o şerirler arasındaki savaşlar hem bizim o müşrikler ve Müslümanlar arasındaki savaşları hepsi göstermiş oldu.
Evet, insan yaratılışında kendi nefsine muhip olarak yaratılmıştır. Hatta bizzat nefsi kadar bir şeye sevgisi yoktur. Kendisini ancak mabuda layık senalar ile methediyor. Nefsini bütün ayıplardan, kusurlardan tenzih etmekle haklı olsun, haksız olsun kemali şiddetle müdafaa ediyor.
Bu yani iki, daha doğrusu bizim bildiğimiz iki sebepten biridir de bir tanesi demek insan evvela ve bizzat kendini seviyor. Bir deprem olsa insan ilk etapta ne yapar? Hatta diyorlar ki trafikte diyorlar. Diyorlar şoförlerin arkasında oturun normal şartlarda. Niye? Çünkü şoför kaza yaptığı zaman ilk etapta refleks olarak kendini kurtarmak için direksiyonu kendini kurtarma tarafında kullanır. Siz de şoförün arkasında dursanız doğru şoförün o ilk refleksinden istifade edersiniz. Depremde de öyledir. Deprem olduğu zaman insan hemen koşuyor. Suda da öyledir. 2-3 arkadaş uğraşırken böyle boğulma şeyine geldi mi herkes can havline düşer. Bu normal akılda, mantıkta değil olmasıyla beraber nefs-i emmarede daha ziyade, daha fazla öyledir. İnsan daha kendini çok sever. Hatta Allah'a layık, Allah Azze ve Celle'ye uygun vasıflarla ve sıfatlarla insan sürekli kendini methediyor. Hayatta ancak imandan ders almış, Allah Azze ve Celle'den ders almış, terbiye almış, vahiyden sulanmış, nefsinden arındırılmış insanlar, ana babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den terbiye almış olan insanlar kendini kusursuz görmez. Yoksa genelde insanlara dikkat edin, haklı haksız fark etmiyor. Hep ben haklıyım, ben doğruyum, benim dedem doğrudur, siz bilmiyorsunuz. Sürekli insan hep kendi yaptığının doğru olduğunu düşünüyor. Kendi doğru olduğunu avukat gibi de savunuyor. Haşa, o men ittehazele ayeti var ya, insan kendi nefsini kendi ilah ediniyor. Yani sanki aciz değildir, fakir değildir, yanlış yapmaz, günah işlemez gibi kendine bakıyor.
Allah Azze ve Celle kendisinin anlaşılması için vermiş olduğu bu duyguyu biz yanlış kullanıyoruz. Kendi nefsimizi tenzih ve tebriğ için kullanıyoruz. Sürekli biz yanlış yapmayız, biz kusur yapmayız. Onun için de Müslümanlar özelde, genelde de insanlar iflah olmuyorlar. Çünkü kendilerinin yanlış yaptıklarını kabul etmiyorlar. Kendilerinin zalim olduğunu kabul etmiyorlar. Kendilerinin asi olduklarını kabul etmiyorlar. Kendilerinin nankör olduğunu kabul etmiyorlar. Hep birbirlerini suçluyorlar. Diyor işte, diyor Amerika adam olsaydı, işte Suudi Arabistan adam olsaydı, Müslüman ülkeler adam olsaydı, sen ne olacaksın?
Adam kendine günah da görmüyor artık.
Sende suç yok. Bende suç yok. Yani ben suç işlemedim. Hep o yanlış, hep onlar yanlış. Halbuki bu aşamada hepimiz yanlışız. Doğru olan Allah'tır Azze ve Celle. Kendi nefsimizi istiğfar ederek, tövbe ederek, Allah'a rücu ederek terbiye edebiliriz ancak.
Yine başkan. Bir tarlaya zer edilen bir tohum, manevi bir sur ve bir duvardır. O tarlayı tohum sahibine mal eder. Başkasının tasarrufuna mani olur. Kezalik küre-i arz tarlasına zer edilen nebatat, hayvanat tohumları manevi bir sur ve bir settir ki şirketi men ediyor, gayrı müdahaleden tard eder.
Mesela Erhan Hoca böyle çevirebilsem bu çeperi göster. Ara bahçe, arsa şeyleri var ya mesela oralarda. Diyor mesela bir adam bir yere toprak attığı zaman, tohum, daha doğrusu toprağa tohum attığı zaman oradan çıkacak olan işte karpuz olsun, çilek olsun, sebze meyve olsun. Her bir şey artık o adamındır. Ne o adam emek sarf etti, gayret etti, mücadele etti, müdahale etti, oradan istifade etme gayretiyle çalıştı, say etti. O ektiği tohumlar netice verdiği zaman etrafına bir çit örür. Yani der ki bu tohumu ben ektim, bu tarla benim tarlamdır. Bak başkasının hayvanı, başkasının davarı, hatta başka insanlar da buraya girmesinler. İşte insanlar da böyle yapıyorlar, araları duvar çekiyorlar. Bu tarla bizim tarlamızdır diye. Bediüzzaman Hazretleri de diyor ki işte bu baharda özellikle yine bütün ihtişamı güzelliğiyle, muntazam nizam intizamıyla birlikte muhteşem, mükemmel bu nimetler, inamlar hepsi lisan halleriyle diyorlar ki biz bize söz geçiren, bize merhamet eden, size şefkat eden, sizi düşünen, size hesaplayan, bizi de bilen, bize de söz geçiren Allah Azze ve Celle'nin mahlukuyuz. Sakın sakın demeyesiniz ki bunlar kendi kendine oldu. Sakın sakın demeyesiniz ki bunları biz yaptık. Şirket kabul etmiyor. Sen müşrik olursan, şirke girirsen Allah ona izin vermiyor. O zaman ceza olarak ne veriyor? Dünyada da bizi rezil ediyor. Ahirette de Allah korusun ebedi olarak her bir nebatatın ve hayvanatın hasabı gasp edildiği için onların asıl yaratılış gayesi Maksadından, manasından başka tarafa verildiği için yani şirket, şirket dedi ortak. Allah'ı aradan çıkarak o müşrik ettikleri için o her bir nebatat, hayvanat da şikayetçi oluyor. Cenab-ı Allah Azze ve Celle de Allah korusun bunu herkesin boyuna, ebatına, gayretine veya niyetine göre cezalandırıyor. Ebedi cehenneme atıyor bazılarını işte. O kafirler onun için ebedi cehenneme gidiyorlar. Müşrikler de onun için cehenneme gidiyorlar. Çünkü Allah'ı unutuyorlar.
Bir tane daha okuyalım abi inşallah, son bir tane. Senin önünde çok korkunç büyük meseleler vardır ki insanı ihtiyata, ihtimama mecbur eder. Birincisi ölümdür ki insanı dünyadan ve bütün sevgilerden ayıran bir ayırmaktır.
Bak bu aslında böyle cümle cümle gitme ihtiyacı hissediyorum. Niye? Diyor senin dışında o kadar hadiseler var ki senin ne ilmin var ne iraden var fakat mutlaka da karşılaşmak zorunda olduğun hadiselerdir. Bunlardan bir tanesi de ölümdür. Hadi hadise, hadis kendimiz için diyorum. Yani istesek istemesek geçen hafta siz yoktunuz, o diğer arkadaşlarla mezarlığa gittik. Ya dünya kadar insan işte olur orada. Yani yüzbaşısı orada, avukatı orada, hakimi orada, savcısı orada, çöpçüsü, temizlikçisi, işçisi, kadını, kızı, erkeği, genci, ihtiyarlısı, yani her statüden farklı farklı insanlar olur orada. Bu ölüm mutlaka, muhakkak, kesinlikle bizim başımıza gelecek. Bu bizim bir tedbir almamızı, bir özenli olmamızı gerektiren bir durumdur. Ölüm gibi ciddi, korkunç bir mesele önümüze gelecek. Yapıp ettiklerimiz umumen elimizden alınacak ve hesabı sorulacak. Bedenimiz biz dediğimiz biz de bizim elimizden alınacağız. Ve bu yaptıklarımızın hesabı tek tek sorulacak. Bu gözü, azayı, uzvu, duyu, duyguları nerede harcadın? Yani paranı nerede harcadın? Vücudunu, aza, uzvunu, duygularını nerede harcadın? Hissiyatını nerede harcadın diye. O zaman madem ölüm gibi soğuk, ciddi, çok ağır bir mesele karşımıza varsa oraya hazırlıklı olmaz. Hani böyle çok klasik basit bir şey ama şimdi bahar olmasına rağmen herkes ne hazırlığı yapıyor? Şimdiden önümüzdeki kışın hazırlığı için şimdiden malzeme topluyor. Aynen. Diyor domates toplayalım, kurutalım. Niye? Çünkü önümüzde çetin bir kış var. Ağaçları kesmeye başlıyorlar, odun yapıyorlar. Niye? Önümüzde soğuk bir kış var. Ona hazırlıklı olmalıyız, erzakımızı hazırlamalıyız diye hazırlık yapıyorlar. Biz de o zaman bu dünyada ölüm gibi çetin birinci çetin mesele hazır olmalıyız.
Böyle devam edelim inşallah. İkincisi dehşetli, korkulu ebed memleketine yolculuktur. Üçüncüsü
İkincisi de yine. Şimdi zaten insan yaratılınca birinci gaye itibariyle asıl oraya Üstad vatan aslı diyor ya cennet için. Zaten asıl yolculuk da orasıdır. Ebed yolculuğu. Ya öyle bir şey mi Mehmet Hocam?
Hani geri dönmek istesen dönemiyorsun. Dünyada eğer bu şimdi buradayken hali hazırda geleceğe ait bir hazırlık plan yapmışsan, yani kış erzağı dedik ya, kışın bir şey hazırlamışsan kışın oturursun, odunu yakarsın, sıcak sıcak sobanın önünde beklersin. Mutfağa gidersin, zahireni, ununu, arpanı, buğdayını getirirsin. Hayvanlara samanını, yoncanı ayırmışsın. Onları alırsın, hayvanlarına verirsin. Güzel güzel istifade edebilirsin. Ama ebedi alemleri, ebedi alemleri halk eden Allah'ın huzuruna gittiğinde sana vermiş olduğu o nihayetsiz nimetlerin hasabını vermekle ilgili çok korkunç, çok ciddi bir mesele var. Hani azap bitmiyor, hesap bitmiyor, sorun bitmiyor. Allah bizi cennete götürsün. Eğer cennet olmasa, Allah'ın rahmeti olmasa işimiz çok zor.
Üçüncüsü ve son olanı inşallah okuyalım, bitirelim hacı abi. Üçüncüsü ise ömür az, sefer uzun, yol tedariki yok, kuvvet ve kudret yok. Acz-i mutlak gibi elim elemlere maruz kalmaktır. Öyleyse bu gaflet ve nisyan nedir? Deve kuşu gibi başını nisyan kumuna sokar, gözünü gaflet gözlüğüne takarsın ki Allah seni görmesin veya sen onu görmeyesin. Ne vakte kadar zailat-ı faniyeye ihtimam ve bakiyat daimeden tegafül edeceksin.
Yani deve kuşunun öyle bir özelliği olmamakla birlikte diyor hani düşmandan sakla, küçük çocuklarda olur ya böyle küçük çocuklar başını öne saklar, hani sen de çocuğu arıyorsun nerededir diye. Der deve kuşu da avcıyı gördüğü zaman geliyorum, dur ders az kaldı oğlum. Tamam. Diyorum sen kafanı kuma soksan desen ki ben karşı tarafta düşman yani beni öldürecek avcıyı görmüyorum. Desen de avcı seni görüyor. Hatta ona daha kolay bir avcı da olmuş olursun. Halbuki kainatı şeriksiz yaratan, kuvveti kudretini nihayetsiz olan Allah Azze ve Celle kainatı yaratmış. Sen de iradenin ve isteğinin dışında mutlaka kayıtlı ve kelepçeli olarak da olsa öleceksin. Bu dünyayı terk edip gideceksin. Öldüğünde yapabileceğin hiçbir şey de yok. Yani önünde alemler gelecek ya kabir aleminde. Önde alemler gelecek, setler gelecek, karakollar gelecek, hasipler gelecek, zebaniler gelecek. Sana tek tek soru soracaklar, münker nekir gelecek. Hiçbir şey yapamıyorsun, hiçbir hazırlığın yok ki. Yani onlar kimdir, senden ne soracaklar? Ancak burada duracaksın, burada hesabını sağlam yapacaksın. Ömür sermesi az, mühim işler çok. Burada ne kadar çalışırsak, ne kadar tesbih edersek, ne kadar hamd edersek, ne kadar tehlil işte la ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber gibi kelime-i mübarekeler, Allah'ın emirlerine itaatlerini, Allah'ın emirlerine itaat edersek, nehirlerinden içtinab edersek, Allah Azze ve Celle'yi bu dünyada razı edersek, oraya gittiğimizde burada hazırlığımız orada yavaş yavaş karşımıza çıkar. İnşallah ona hazır olmalıyız. Son sen bir şey söylüyorsan söyle, yoksa kapatalım inşallah.
Allah razı olsun inşallah.
Ne diyecektim?
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahir davamı elhamdülillahi rabbil alemin. Söyle El Fatiha.
El Fatiha.
Allah razı olsun abi.